Squat yapabilmek için illa herhangi bir salona gitmeniz, illa bir ağırlık bulundurmanız, halter, bench ve bunun gibi şeyler yanınızda taşımanıza gerek yok. Evinizde herhangi bir kilo, belirli bir kilo omzunuza alarak veya kendi ağırlığınızla çok tekrar yaparak da kalçalarınızın, ön arka ve kalflarınızın yeterince gelişmesini, iç dış bacaklarınızın yeterince gelişmesini sağlayabilirsiniz. Mühim olan doğru duruş. Hem kalçanızın hem de bacaklarınızın en iyi şekilde etkilenmesi için öncelikle bacaklarınızı omuz genişliğinden bir tık daha fazla açmanız gerekiyor. Yani omzumun genişliğinden birazcık daha fazla. Deltoid kasıma denk gelecek şekilde. Bacaklarınız dik, hafif kırık, asla tam dik olmayacak. Kemiklerinize yük binmesini istemem çünkü bu 50 yaşından sonra büyük tehlikelere yol açar. Bacaklarınız hafif kırık, kalçanız tamamen dışarıda ve göğsünüz de tamamıyla ileride. Yapmanız gereken şey, parmaklarınız karşıya bakacak. Ellerinizi omuzlarınızda, belinizde ve başınızın üstünde birleştirebilirsiniz. İneceksiniz. Tam 90 derece olduğunda tekrar kalkacaksınız. İneceksiniz. Tam 90 derece olduğunda tekrar kalkacaksınız ama kalktığınız süre içinde asla bacaklarınız dik olmayacak. Şu şekilde olmalı. Kasa giden kan asla durmamalı. İn, kalk. İn, kalk. İn, kalk. 12 tekrar 3 set, 4 set kendi ağırlığınızla yapmanız bile sizin gelişmenize çok fazla faydası olacaktır.